Weazel News ekranlarından herkese tekrar merhaba. Bu haftaki ana haber bültenimizde iki haberimiz var. Bu haberleri ekip arkadaşlarımla birlikte sizlere aktarıyor olacağız. Ben Ardıç KILIÇ. Artık her hafta olduğu gibi bu haftada işletmeler sahiplerine kavuştu. Pops Dinner, Park Jung Restoran ve Bahamamas açık arttırmayla satıldı. Ekibimiz bütün süreci yakından takip etti. Vanessa Belmont'un sunumuyla işte o görüntüler.
Evet sayın seyirciler, muhabiriniz Vanessa BELMONT sunmakta. Şu an birkaç haftadır yaşanan ihalelerin üçüncüsündeyiz. Üç tane işletme açık arttırma ile halka sunulacak. Satışa çıkacak işletmeler başlangıç fiyatları en düşükten en yükseğe olacak şekilde Pubs Dinner, Park Jang Restoran ve Bahamamas. Bakalım ihalede neler yaşanacak? Gelişmeleri aktaracağız.
Evet.
iki yüz altmış bin dolar geldi şu an Pubs Dinner için.
Evet. Evet. iki yüz yetmiş bin dolar geldi.
on bin olarak arttırıyorlar.
iki yüz seksen.
iki yüz seksen bin doları duyduk ve bir ara verdik. Dedik ki artık on beşer bin on beşer bin artacaktır.
Üç yüz elli.
üç yüz elli bini duyduk.
Herhangi biri çekilecek mi?
Evet, üç yüz elli bin satıyorum. Satıyorum. üç yüz yetmiş bin geldi Pops Dinner için. Evet, satıyorum.
Üç yüz doksan.
üç yüz doksan bini duyduk.
üç yüz doksan geldi.
Pops Dinner mekanı şu anda üç yüz doksan bin bedelle satılacak mı acaba? Satıyorum. Satıyorum. Mekan elden gidiyor. Acaba üç yüz doksan bine gidecek mi? Satıyorum. Evet, sattım. Hayırlı uğurlu olsun.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Evet, şu an Pubs Dinner satıldı. İhalede ilk başta Pubs Dinner'la başlandı işletmeler olarak.
Ee, sonrasında mı devam ediyoruz yoksa?
Şu an satış gerçekleşti. Evet.
Bahamamas için başlangıç bedelimiz sekiz yüz elli bin dolar.
İşletmeler arasında en yüksek başlangıç fiyatı Bahamamas sahipti.
Ve
Bu gözde mekanımıza e, katılmış olan katılımcılarımız Defne Hanım ve Vlad Bey'i ortaya rica ediyoruz.
Şimdi Bahamamas sunuluyor. Defne Hanım ve Vlad Bey işletme almak için şu an ön safhalara çıktı. Bakalım kim kazanacak?
evet, başlayalım. dokuz yüz elli bin doları duyduk.
Bir milyon elli bin.
bir milyon elli bin.
bir milyon elli bin dolar geldi.
Defne Hanım'dan
Bir milyon yüz elli bin dolar.
Evet, bir milyon yüz elli bini duyduk, bir frene bastık. Ve artık iki yüz elli bin, iki yüz elli bin artıyor.
iki yüz elli bin artış.
Kaç artacak?
iki yüz elli bin, iki yüz elli bin artış gösterecektir. bir milyon yüz elli bindeyiz.
Bakalım kaçta bitecek?
Ee, pardon, benim
Bir milyon dört yüz bin.
bir milyon dört yüz bin duyduk.
bir milyon dört yüz bin geldi.
e, ne kadar? iki yüz elli bin artıyordu da.
Evet.
Bir milyon altı yüz elli bin.
bir milyon altı yüz elli bin geldi.
bir milyon altı yüz elli geldi. iki milyona çıkacak mı sayın seyirciler?
Bir milyon dokuz yüz bin.
bir milyon dokuz yüz bin duyduk.
dokuz yüz bin.
Çok güzel.
iki milyona dayandı.
Bir üst.
iki milyon yüz elli bin mi teklif ediyorsunuz?
Da.
iki milyon yüz elli bin teklif geldi.
iki milyon iki... Artış olacak mı?
Evet.
İki milyon dört yüz bin.
iki milyon dört yüz bin geldi Defne Hanım'dan.
iki milyon dört yüz bin geldi.
üç milyona çıkacak mı acaba?
Ee, bir üst daha atlalım.
iki milyon altı yüz elli bin teklif geldi Vlad Bey'den.
iki milyon altı yüz elli bin.
Çekiliyorum.
iki milyon altı yüz elli bine Bahama adlı mekanımızı satıyorum.
iki milyon altı yüz elli bini. Sayın Murat Bey
Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun.
Bağımamaz sahibi oldu arkadaşlar. Öncelikle tekrardan tebrik ederiz. Kendinizle alakalı bilgi verir misiniz? İsminizden başlayalım.
Merhabalar, ben Katerina Montaya. Şehre geleli, eee, bir üç hafta kadar oldu. Çiftçiyim, tarımla ilgileniyorum. Toprakta büyüdüm, yetiştim. Eee, Los Santos da benim için farklı bir yer oldu. Bugün burada, eee, Pops Pops Diner'ın ihalesi için, eee, toplandık ve ne mutlu ki aldım.
Yatırdığınız para sizce gerçekten değer verecek mi?
Umarım değer verecektir. Yani aslında kafamda, eee, bu sırrı ilk defa size söylüyorum. Son vereceğim parayı dört yüz yirmi olarak belirlemiştim.
Hı hı.
Eee, o otuz bin benim için orayı biraz daha çekip çevirmek, belki bir boyatmak, sardunyaları çok severim, etrafına belki bir sardunya falan dikerim. Bunlar için harcayacağım o parayı. Eee, yani açıkçası şehre çok hâkim değilim. Ben buraya gelmeden daha önce hiç büyük şehir de görmüş bir insan değilim ama kasabayı çok seviyorum.
Hı hı.
Ya, anlatamam. Bir de orada çok güzel de bir sahil var arkada. Umarım, eee, ya, güzel kazancı olmasa bile benim için çok huzur verici bir yer olacak orası. Biz bir de bir bisiklet kulübü kuruyoruz. Eee, o bisiklet kulübünü de orada şekillendirmek istiyorum. Umarım bol kazançları da olursa tabii tadından yenmez.
Umarız. Ağzınıza sağlık. Sayın seyirciler, Pops Diner'a gitmeyi sakın unutmayın.
Woohoo! Evet.
Öncelikle tekrardan tebrik ederiz. Kendinizi bize tanıtır mısınız Sayın Vlad?
Ee, spasiba, hoş bulduk. Ben Vladimir Zabotski.
Şu anda bu açık arttırma sonucunda Bahamas'ın yeni sahibi.
Önceden farklı bir işletmeniz vardı, doğru muyum? Yani şu an iki işletmeniz var.
Da, конечно. Şu an ikinci işletmem. İlk işletmem Unicorn.
Anladım. Ee, ihale esnasında cebinizden bu kadar para gideceğini düşünmüş müydünüz? Yoksa bu para tam beklediğiniz meblağ mıydı?
Evet, açıkçası çok ucuza gitti.
Hmm. Peki işletmeyi yatırım için mi aldınız yoksa bütün şehrin klaplarını almayı düşünüyor musunuz Sayın Vlad?
Aslında bütün şehrin klablarını alma gibi bir şeyim yok. Fakat e, şu an şehre baktığımda herkes aldığı mekanları alıp çürümeye bırakıyor. Bense bu e, dönen şeyi bozmak istiyorum. Şehrin canlı bir gece hayatı olmasını bütün şehre temenni edecek ve bunun için elimden gelen her şeyi yapacak. Onun için aldım.
Yani işletmeyi halka kazandırmak istiyorsunuz.
Da, polisimize, doktorumuza, halkımıza, bizden olanlara, herkesin ortak bir eğlence ve sohbet için keyifli bir yer geçirmesi için aldım.
Evet, selam. Gerekli işlemleri yapabilmesi için öyle.
Ağzınıza sağlık. Halka başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Beni destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Desteklemeyen insanlarsa lütfen ilk önce kulübüme gelip benim nasıl işlettiğimi görsünler.
Ağzınıza sağlık. Sayın halk, duydunuz. Unicorn ve Bağmamas'a gitmeyi sakın unutmayın.
Bu hafta şehrimizde polis departmanından dedektif James Anderson'ın cenaze töreni vardı. Görkemli bir şekilde uğurlandı. O görüntüler ekranlarınızda.
Los Santos Polis Departmanı'nın değerli üyelerinden Dedektif James Anderson, düzenlenen resmi cenaze töreniyle son yolculuğuna uğurlandı. Bir süredir görevini özveriyle yapan ve cesaretiyle polis departmanına büyük katkılar sunan Dedektif Anderson, meslektaşları ve sevenleri tarafından sevgiyle anılıyor. Evet, görmüş olduğunuz üzere Los Santos Polis Departmanı ekipleri tarafından son kez uğurlanmak üzere getirilen Dedektif James Anderson, son hazırlıkların ardından cenazeye getirilerek uğurlanacaktır. Mesai arkadaşları ve sevenleri tarafından karşılanan Dedektif Anderson, sonsuz istirahate uğurlanmak üzere kendisine ayrılan cenaze alanına götürülüyor.
Ateş. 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 Rahat.
Bu haftaki haberleri de burada noktalayalım. Siz de haber niteliği taşıdığını düşündüğünüz olayları ihbar hattımızdan bizlere bildirebilirsiniz. Her hafta bu ekranlarda sizlerle birlikte olacağız. Ben Ardıç Kılıç. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.